Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA Mobile gen yükseltmesi yapıyoruz. Yine her zaman gibi arkadaşlar. İlk önce hemen bir detaydan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yeni bir tane e, seriye başlayacağız. Gerçekten birkaç on beş hafta sürecek yani Süper Lig'in şeyi kadar arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu hemen kısaca anlatacağım. Sonra yavaş yavaş transferlere geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hem hafta içi de olan, oynanıyor, hafta sonu da oynanıyor. Bazen sadece hafta sonu oynanıyor. Onun için arkadaşlar bu video sadece perşembe günlere gelecek. Belki perşembe pazartesi gelebilir. Yani değişebiliyor biliyor arkadaşlar. Arkadaşlar o haftanın performansına göre biz dört tane transfer yapacağız. En iyi mesela Falcao e, üç gol attı veya iki gol attı. Şuraya alıyoruz arkadaşlar. Sonra orta sahada mesela ben Galatasaray örnek Taylan iki asist yaptı. Şuraya alıyoruz hemen. Sonra Vida e, bir gol attı, bir asist yaptı. Şuraya alıyoruz hemen. E, Muslera da çok iyi kurtarışlar yaptı. Şuraya aldık arkadaşlar. Sonra haftaya kadar bunlar kalıyor. Haftaya arkadaşlar o haftanın en iyi oynayanları. Aboubakar mesela arkadaşlar üç gol attı. Falcao hiçbir şey yapamadı. Falcao'yu çıkartıyoruz. Aboubakar'ı alıyoruz. Ama Falcao ile Aboubakar yaptı. Bu sefer ikisini birden alıyoruz. Sağ kanat mesela Ghezzal asist yapar, onu alıyoruz. Yani her hafta arkadaşlar oynanan maçlarda en iyi performans gösteren oyuncuları yedek bir tane takımı alıp diziyoruz arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yaptım. Mesela arkadaşlar Falcao aldı. Şuraya getirdik. Haftaya Falcao hiçbir şey yapamadı. Aboubakar hat-trick yaptı. Bunu buradan çıkartıyoruz Falcao'yu. Aboubakar geliyor. Sonra Falcao hat-trick yaptı. Mesela Aboubakar bir şey yapmadı. En sonunda arkadaşlar sezon sonunda en yüksek bakalım en iyi kadro kim olacak? Şöyle bir detay var arkadaşlar. Diyeceksiniz hep aynı rating, yer değişecek. Öyle bir şey olmayacak. Arkadaşlar o hafta performans gösteren her, yani kadroda olan oyunculara rating basacağız. Her hafta bir rating basacağız. Bir oyuncu haftanın en iyi oyuncusuna. Mesela şöyle bir şey oldu arkadaşlar. E, Falcao bir gol attı. Taylan iki asist yaptı. Taylan'a bir gen basacağız. Stoper normal oynadı. Şey oynadı. Mesela Falcao iki gol attı. Vida üç gol attı. Vida'ya bir rating basacağız. Mesela arkadaşlar öyle yani dereceleri de halledeceğiz yavaş. E, becerileri de halledeceğiz yani. Öyle bir kadro olacak ama bu büyük ihtimalle pazartesi günü başlayacağız. Bu hafta sonraki maçlardan sonra başlayacağımızı düşünüyorum. O haftanın en iyi beş gol atan olur. Yani isterseniz mesela sizin gününüzde Aboubakar daha iyi oynamıştır. Yorumlara yazabilirsiniz. Neden Aboubakar e, seçmem gerektiğini. Mesela böyle güzel paslar attı, ara paslar attı, gol attı, böyle şekil goller attı diye. Ona göre değiştirebiliriz arkadaşlar. Böyle rating de basacağız birden.
Böyle olsun arkadaşlar. Daha detayını zaten yaptıkça siz anlarsınız. Bugün arkadaşlar büyük, bütün çoğunluk Bruno Fernandes demiş. Ama arkadaşlar Bruno Fernandes'in kartı gerçekten çok şey gözüküyor ya. Ya nasıl diyeyim? Ay nereye girdik? Avantajlara girdik. Oraya da gireceğiz zaten. Yani değişik gözüküyor. Onun için de arkadaşlar ben farklı birini alacağım. Bugün iki tane manyak transfer yapacağım. Arkadaşlar normalde ben bir videoda bir transfer yaparım. Çünkü video konusu ger- çıkartmak gerçekten zor oluyor. Ama arkadaşlar sizin için gerçekten buraya müthiş birisini alacağız. İki kişiyi alacağız. İlk önce şuraya doksan bir yazıyorum. Normalde arkadaşlar doksan üçlük bizim eski orta e, şeyimiz vardı. Onu da alabilirdik ama yapacak bir şey yok. Çünkü bize kimya da lazım olacak. Kimya da artacak çünkü. Buraya geliyorum, Fransa'ya işaretliyorum. Tahmin edebilenler varsa durdurup yazsın. Ndombele'yi alacağız arkadaşlar. Çık, e, şeyi seçmeyi unuttum. Çıktı zaten. Pahalı değil arkadaşlar. bir bir iki yüz elli yazsam çıkarım. bir dört yüz yazınca çıkıyor da bir bakalım. Çünkü coins lazım olacak. Hele bir, e, bir rating basacağımı söylemiştim. E, normalde küçük oyuncularla başlar zaten. Süper Lig'de öyle çok ratingli bir oyuncu yok. Ama ilerleyen zamanlarda olacak. üç yüz kırk bir bin arkadaşlar Ndombele'yi alacağım. Özellik bakımından neredeyse eşit. Belki Bruno biraz üstünde olabilir ama arkadaşlar görünüş bakımından yani bakın da kötü duruyor kartı ya. Şunun çok güzel duruyor ama onunki bir değişik duruyor. Onun için arkadaşlar buraya geliyoruz. Ndombele reisi koyuyoruz. Ee, hızı normal. Şut kötüymüş biraz aslında bak. E, şeyin şutu daha iyiydi ama olsun arkadaşlar. Olmazsa satarız. Aslında bak şu an pişman olmadım değil ha. Hiçbir sıkıntı yok ama. Oyun dondu, sıkıntı var. Ha, tamam arkadaşlar. Şimdi güzel bir kimya yaptı orada. En yüksek gene bassam ne olur? Bir dakika onaylı diyelim bakalım ne olur. Ha şey alacak. Şu sağ kanatta transfer yapacağız ya, onu oraya aldı. yüz yedi rating olduk. Evet. <laughs> Ve daha şuna iki dereceye de hemen transfer ediyorum. Derece transfer. Dembele yerine müthiş birisi gelecek arkadaşlar. Tahminleri yoruma yazabilirsiniz. Şu an, şu ana kadar izleyen varsa gerçekten tahminleri yoruma yazsın. Bakalım kaç kişi izliyor. Ha, bir günde yüz elli izlenmeye geçiyor. Bakalım kaç kişi izliyor buraya kadar. Tabii ki arkadaşlar yazdıysanız geçiyorum buraya doksan iki rating Totti Lionel Messi alıyoruz. Ya gerçekten ya bunu görüp de bir like atmayan yoksa yani on beş yirmi like geçiyor zaten arkadaşlar. Bir kırk like olur mu diyeceğim de bir mucize olur gerçekten. Güzel olur inşallah arkadaşlar. Şuraya bir iki milyon yazayım, çıkacak mı? Çıkmaya da bilir.
Hmm, çıkmayacak büyük ihtimalle de. Yanlış yazdık, az yazdık büyük ihtimalle. E, iki nokta iki yüz diye hatırlıyorum. E, iki buçuk da olabilir, tam bilmiyorum. Haydi ya. Göğüsle çıktı, göğüsle alalım mı? <laughs> Tabii ki de hayır. Messi çıkmadı. Messi daha pahalıymış. Ama olsun. Messi adamdır, gerisi yalandır. iki buçuk yazdık. iki yüz elli bin yazdık. iki buçuk milyon yazdık arkadaşlar. Ve Lionel Messi çıktı. Hemen şuradan Totti işaretleyelim. Totti işaretledik arkadaşlar. Ve karşında Lionel Messi iki bin dört yüz arkadaşlar. Bayağı ucuz ya. Salah alabilir miyiz ki Salah? Salah kaç rating ki arkadaşlar şuraya? Salah mı alalım Messi mi? Bak şimdi kafam karıştı benim. Fiyatı kaldıralım. Yok diyor. Niye? Dur şuraya. Ee, Premier Lig yapalım. doksan bir miydi Salah? Bakayım hemen. Salah. doksan bir rating. Ama Messi mi? Bunun özelliklerine bakayım hemen arkadaşlar. Bakıyorum. Sizlerle birlikte yüz, yüz altı, yüz üç, yüz üç, yüz altı aynen. yüzün üstünde pas tamam. Gelelim bir de Messi'ye bakmamız yok mu? Var mı? Hemen ligi kaldırıyoruz arkadaşlar. Aklımıza tutarız inşallah. Kaydet dedim hemen şuradan. Hızlıca kaydetsin hadi. Gerçekten yani iki milyon altı milyon kaldı ama Dembele falan satınca yedi sekiz milyon olur inşallah. Oha, doksan dokuzluk Messi. doksan ikilik Messi'ye geldik. yüz dört, yüz sekiz, pas yüz bir, hız doksan sekiz, yüz altı idi hız. E, bunun altı şey veriyor. Salah'a bakalım hemen. Bu sekiz veriyor arkadaşlar. Bu daha iyi gibi ya. Dur. Kafam karıştı. Bunu alırsak şeyini de yükselteceğiz arkadaşlar. E, sekiz falan olsa. Ya Messi alalım ya. Üf, vallahi neyine uğraşıyoruz değil mi arkadaşlar? Gaza geldim birden ama hiçbir sıkıntı yok. Salah'ı da deneriz olmazsa. Hemen ligden şuradan La Liga yaptım. Sal geldi. iki bin dört yüze vardı arkadaşlar. iki bin, iki bin dört yüz kırk yazdık. Bakalım çıkacak mı? Çıktı arkadaşlar. yirmi iki bine Lionel Messi'yi aldık arkadaşlar ve coins bitti. Hayırlı olsun. Hiçbir şey demiyorum ama güzel olacak. Hiçbir sıkıntımız yok yani. Evet, gelelim şuradan Dembele'yi de artık yeter diyoruz ve Lionel Messi'yi aldık. Şöyle.
Evet, şuraya geliyoruz, hemen çalıştır, derece yükseltme diyoruz. Hemen şuraya derece aktarımını yaptık. Belki sol kanatta da Neymar gelebilir mi acaba? Bu videoya elli like gelirse arkadaşlar, ya da dur, o az oldu. Fazla oldu da. altmış like gelirse arkadaşlar Neymar'ı da sol kanatımıza alıyoruz. Neymar alıyoruz yani. Ortaya da Mbappe'yi de alalım diyeceğim. O kadar değil, Rooney çünkü bayağı iyi gerçekten teke tek maçlarında da. Şimdi buraya geliyoruz. Beceri geliştiriciye gelelim bir. Evet, etkilen oyunculara geldik. Şuradan çevikliğe. Biraz para ödeyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok ama Messi için değer arkadaşlar. sekiz olması bizim için yeterli. dokuz oluyorsa niye yapmayalım, değil mi? Donmasa. Haydi. Bugün arkadaşlar yüz sekiz bile olabiliriz. Bilmiyorum artık. Bu video öyle bir like gelir mi ya? dokuz yaptık bunu da. yüz bir rating oldu sadece. Messi. Ama kırk beş seviye olduk. Arkadaşlar bu video için gerçekten yani üç videoluk şeyi bu videoda yaptım. Ya bir like atın ya. Bir de abone olun. Gerçekten yüz elli kişi izliyor. Yarısı abone değil ya. Gerçekten bir, ne oluyor? Oyun mu donuyor? Geliyorum arkadaşlar burada. Etkilenen oyunu top sürme Endon Blade'de doksan, o da yüz oldu aslında total olarak. Bunu da dokuz yaptık. Valla oha bitti lan, bitti. Para bitti ya. beş buçuğa düştü ya. Ama her etkinlikten böyle kassak hiçbir sıkıntı olmaz. yüz yedi rating olduk. Avantajları geliyorum arkadaşlar. Avantajlar. Gen mi basalım, kimya mı basalım? Bu ne donma ya? Üf. Şey, yeni etkinlik gelecek. Bunu siz arkadaşlar cumartesi izleyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar etkinlikleri oynamak gerçekten biraz şey oluyor yani, güçsüz falan oluyor. Onun için erken çek çekiyorum. Dayanamadım. Çok heyecanlıyım. Ve oyundan attı maalesef. Hemen girsin. Messi'mizi kıskandılar, Messi'mizi. Haydi. Allah Allah. Niye girmiyor bu ya? Heh, sonunda ve şu avantaj avantajlar kısmına gelelim. Evet, avantajlar kısmına geldik arkadaşlar. Heh, üç yüz yetmiş sekiz tane var. Bu iki yüz elli idi, evet. Max kimya ne kadarmış? üç yüz. Max kimyaya mı basalım arkadaşlar? Gene mi? Gene ba-, gene basalım çünkü genimiz bayağı düşük kaldı. Buradan bir tane bonus gene aldık ve bir videoda iki rating birden atladık. Gerçekten yani bir like at ya. Bir abone ol, gerçekten üç yüz yirmi dört aboneyiz. Sınavlarım cumartesiden sonra rahat rahat devam edeceğiz. Alsana. Niye almadı?
Ve iki yüz elli tane avantaj puanı verip arkadaşlar bonus genimizi aldık. Şimdi geliyoruz bir de buradan ne yapalım? Kimya geliştiricisini bir tık basalım çünkü ihtiyacımız olacak. Hemen yüklensin bu da. iki tane daha kimya geliştiricisini aldık. İlk on bire dönüyoruz ve tam tamına yüz sekiz rating, yüz kırk dört şey oldu. yirmi üç, yirmi üç güzel, on yedi. Şu hiç vermiyor. Şu hiç vermiyor. Şunun yerine güzel birisi gelebilir. Ha ben ne yapayım artık ya. Mükemmel bir kadro oldu gerçekten. Yani bugünlük videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Neymar için bir altmış like'ınızı bekliyorum. altmış like geçtiği zaman Neymar'ı alacağım. E, potumda da hallettim arkadaşlar. Oynamayacağım. Yani belki coins için oynarım. Buradan da güzel bir pazar günü özel paket açılımı gelebilir yani. Haftanın takımı da geldi. Onu da göstereyim hemen. Hafta takımında da sol bek kullanmak isteyenler, benim cool olmasa yani alacağım isim burada belli. Shaw'u alırım arkadaşlar. E, Jordi Alba kullanılabilir ama sağ kanat bek gelmesi gerçekten çok kötü olmuş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.